Merhabalar, bugün sizlere bu suplanın yapımını göstermek istedim. Suplanın modelini kendim oluşturdum. Farklı modelleri birleştirerek yaptım. Şimdi yapımına geçeyim. Suplamın yapımına sihirli halkayla başlıyorum. Şöyle bir zincirle sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi 2, 3. 3 tane zincir çekmiş oldum. Şimdi bu yuvanın içerisine 19 tane daha ikili trabzan yaparak baştakiyle birlikte 20 taneye tamamlamış olacağım. İkinciyi yaptım. 3, 4. Bu şekilde 20 tane yapalım. Evet, 20 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi sihirli halkamın da ipini yürüterek şu baştakine birleştirip devam edeceğim. Bu şekilde biraz sıkmışım. Şöyle ip almadan kapatıyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Daha sonra üzerine ip alıp hemen yandaki yuvanın içerisine batarak bir ikili trabzan. Şimdi bir tane aralarda bir zincir çektim. Tekrar yanındaki yuvanın içerisine batıyorum. Tekrar bir zincir. Yani aralarda bir zincir yaparak ikili trabzan yaparak bu sırayı da tamamlamış olacağız. Bir zincir. Trabzan tepelerine batarak bu şekilde devam edeceğiz. Evet, 20.'yi de yaptım. Araya bir zincir çekiyorum ve baştakini birleştiriyorum. Üzerine ip almadan her zamanki gibi. Şöyle. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. 2, 3. Şimdi bunu trabzan başına yapmış oldum. Şimdi araya yapacağım. Tekrar trabzan başındaki yuvanın üzerine. Bu sıramızda bir trabzan üzeri bir araya şekilde devam edecek. Trabzan başına yaptım. Şimdi araya. Trabzan başına. Araya. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bu sıramı da tamamladım. Şimdi bu sıramı da kapatayım.
Şimdi bir zincir çekelim. Şimdi şurada bir yuva atlayıp ikinciye batacağız. Bir ikili trabzan yapacağız. Yanındaki yuvayı atlayıp diğerine, ikinciye. Bu yuvanın içerisine toplamda 5 tane ikili trabzan yapalım. 2 3. Aynı yuvanın içerisine 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 4 5. yapıyorum. Ve yine bir yuva atlayıp ikinciye batarak şöyle kapatıyorum. Bu şekilde. Şöyle. Tekrar üzerine ip alıyorum. Bir yuva atlayıp ikinciye. 1. Yine aynı şekilde aynı yuvanın içerisine 5 tane ikili trabzan yapacağım. 3 4 5. Yine bir ikinciye batarak kapatacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde şu orta kısmı tamamlamış olacağız. Yine üzerine ip alıyorum. Bir yuva atlayıp ikinciye batıyorum. Aynı yuvanın içerisine 5 tane yapıyorum. Ve bir ikinciye batarak kapatıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde yaparak tamamlıyoruz. Bu sıramı da tamamladım. Şimdi dibine, şu baştakinin dibine batarak kapatarak tamamlıyorum. Şöyle şu şekilde dipsiz bir şekilde. Şimdi yine şu şekilde yürütme sistemiyle şöyle 1 2 3. Şu baştakinin yani ortadaki şu 5 tane yapmıştık. Bu ortadakinin baş tarafına gelmiş olduk. Şimdi burada 7 tane zincir çekeceğiz. 3 4 5 6 7.
Yine aynı şekilde şu diğerinin ortasındakinin, yani üçüncüye 1 2 üçüncüye, bu beşli trabzanın ortasındakinin tepesine batıyoruz. Tekrar 7 tane çekiyoruz. Tekrar yine ortadakinin tepesine yine 7 tane, 4 5 6 7. Yani bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle sırayı da tamamlayayım. Sıra sonuna geldim. Şimdi şunun tam dibine batıyorum şuraya. Yine ip almadan üzerine. Şöyle kapatıyoruz. Şimdi şu yuvanın içerisine batarak yürütme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Pardon, 2 tane çekiyoruz. Şimdi bu yuvanın içerisinde bununla birlikte 8 tane ikili trabzan yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Diğer yuvanın içerisine geçiyoruz şuraya. Buraya da 8 tane yapacağız. Şöyle. Şu aralara yapmayacağız. Trabzan baş şu, buraya yapmayacağız. Yuvaları yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8. Tekrar diğerine geçiyoruz şuraya. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Sonuncuyu da tamamladım. Şimdi baştakine birleştiriyorum yine. Şöyle. 4 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Ay pardon, 4 tane olacaktı. <laughs> Şöyle 4 tane. Şimdi bir tane atlayıp bir yuva atlayıp ikinciye batıyoruz. Şöyle. Tekrar bir zincir. Yine bir tane alttan şuradaki yuvayı atlayıp ikinciye batıyoruz. Arada bir zincir. Bir yuva atlayıp ikinciye, atlayıp ikinciye. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Bir yuva atlayıp ikinciye batıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Sonuncuyu da yapayım. Toplamda 40 tane yuva oluyor bu şekilde. Şu yuvaları sayarsanız 40 tane olması gerekiyor. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çekip üste çıkıyoruz. Araya batıyoruz. 2 tane ikili trabzan yapacağız. 1, 2. Bu sırayı da araları ikişer tane trabzan üzerlerine bir tane yaparak tamamlayacağız. Üzerine yaptım. Şimdi araya 2 tane trabzan üzerine yapıyorum. Araya 2 tane. Tekrar trabzan üzerine. Aralara ikişer tane trabzan üzerlerine birer tane yaparak bu sırayı da tamamlamış oluyoruz.
Sırayı da yapayım. Sıra sonuna geldim. Yine kapama işlemiyle bir üst sıraya geçeceğim. Üst sırada da yine 3 zincir çekiyoruz. Hemen yanındakine. Sırayı da 10 tane yapana kadar devam edelim bu şekilde. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Baştakiyle birlikte 2 4 6 8 10. 10 tane yapınca 10'uncunun olduğu yuvaya tekrar bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar her yuvaya birer tane yaparak devam ederek bir 10 tane daha yapacağız. 1 yaptık. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir tane daha yapıyoruz. Yani 9 tek bir çift yapıyoruz. 9 tek bir çift. 9 tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayalım. 9 tek bir çift, 9 tek bir çift. Evet, bu sıramı 9 tek bir çiftle bitirdim. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Bu üst sırada da 10 tek bir çift yaparak devam edeceğim. 1 2 3 zincir çekerek yine başlıyorum. 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane tekimi yaptım. 10. Şimdi çift yapacağım. Aynı yuvanın içine 2 tane batacağım. Gördüğünüz gibi çiftler alttaki çiftin üzerine gelmiş oluyor. Bu şekilde bu sıramı da 10 tek bir çift olarak tamamlayacağım. Bir üst sırayı 11 tek bir çift, bir üst sırayı da 12 tek bir çift olarak bitireceğiz. Yani şöyle göstereyim size. Şimdi şu sıradayız. Bu sıramızda şu dolgulu sıranın 3. sırasındayız. 10 tek bir çift yapacağız. Daha sonraki sırada 11 tek bir çift. Daha sonraki sıramızda 12 tek bir çift olarak bitireceğiz. Şimdi bunu ben tamamlayayım. Buraya kadar geleyim ve size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bu sıramı da tamamladım. Tamamını yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 sıra olmuş oldu. 12 tek bir çiftle bitirdim. Şimdi şu oyalı kısmına geçelim. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. 5 zincir çekip yuvalarda, alttaki yuvalardan 1, 2, 3, 4. yuvaya batıyoruz. Bu şekilde. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. yuvaya batıyoruz. 3 atlıyoruz, 4.'ye batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4.'ye batıyoruz. Sıramızı da bu şekilde yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4.'ye batıyoruz. Bu sıramı da tamamlayayım, geleyim. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Sonuncusunu da yaptım ve dibine batırarak bitiriyorum.
Bu zincir yuvalarından şunlardan 42 tane olmalı. Şöyle 42 tane, 42.'yi de yaptım. Şimdi yandaki şu zincir yuvasının içerisine yürütme işlemi yapacağım. Şöyle 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve bu yine yuvanın içerisine 2, 3 tane baştakiyle birlikte 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvanın içerisine 3 tane daha 2 tane ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3. Şimdi yine tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Yandaki yuvanın içerisine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar ip alıyoruz. Diğer yuvanın içerisine batıp buraya 3 tane yine yan yana birinci yaptım. 2, 3 bu şekilde oluyor. 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, tekrar aynı yuvanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yine tığımın üzerine ip alıyorum. Yandaki yuvanın içerisine bir tane, tekrar ip alıp diğer yuvanın içerisine batarak bir yaptım. Yan yana 3 tane olacak. 2. Bu şekilde devam ediyor bu sıramızda. Şöyle gördüğünüz gibi. Sıramın da sonuna geldim. Şimdi yine aynı şekilde şu en sondakinin ortasına bir tane yapacağım. Bir tane ikili trabzan yaptıktan sonra şu baştakine batıp birleştirerek birleştiriyoruz. Ve yine aynı şekilde 3 zincir çekiyoruz. Tekrar şurada 3 tane yapmıştık ya, bu yuvaya batacağız. Direkt bu yuvanın içerisine batıyoruz. Şöyle Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1 yaptık. İkinci yapalım. Ve üçüncü. İp alıyoruz tığımızın üzerine. Şurada tekli yapmıştık. Bunun üzerine bir tane daha yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi hemen üzerine battık. Şimdi tekrar ip alıyoruz. Şu ortaya batıyoruz. 1, ikinci yapalım. 3, yine 3 tane yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvanın içerisine batıp 3 tane daha yapacağız. Sırayı da bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2, tekrar ip alıyoruz. Şu ortada bir tane vardı. Onun üzerine batıyoruz yine. Tekrar ip alıp ortaya batıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu sıramızı da böyle tamamlayacağız. Evet, bu sıramın da sonuna geldim. Şimdi en son sıra şu kirpikli kısmı yapacağız. Şimdi bunu da kapatalım. Kapatırken şu başta çekmiştik ya şunu. Bunun ortasına şuraya başına batacağız. Şöyle ip almadan birleştireceğiz. Şu şekilde. Yani şu aradaki oluşmuş olacak. Şu aradaki gibi. Şimdi üzerine ip alıp şu ortaya batıyoruz yine. Ve ikili trabzan yaptık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekeceğiz. Şöyle hemen şu araya, şuraya batacağız. Ve birinci kirpiğimizi oluşturacağız. Tekrar Bir trabzan daha. Yine 1, 2, 3 zincir. Şu araya, şuraya batacağız. İkinci kirpiğimizi 2, 3. Bunlardan bu yuvanın içerisine toplamda 6 tane yapacağız. 1, 2, 3. Üçüncüyü yaptık. 3, 4, 2, 3. Görüyorsunuz, dördüncüyü yaptık. 2, 3 çekip şuraya batıyoruz. Ve sonuncuyu yapalım. 2, 3. 2, 4, 6 tane olmuş oldu. Şimdi şu ortadaki tekli olan zincirin üstüne batarak şöyle kapatıyoruz. Bu şekilde. Şöyle. Tekrar ip alıyoruz. Yine şu orta kısma batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Yine kirpik yapıyoruz. Evet, bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.